Bazı Alman medya kaynakları bizden ne istiyor Allah aşkına? Bazı iddialar var. Focus dergisinde ve Bild gazetesinde bir okulda, Bonn'da Müslüman öğrencilerin fazla olduğu bir okulda sözde bu öğrenciler, Müslüman öğrenciler Hristiyan öğrencilere baskı yapıyorlarmış. Şu açıdan teneffüslerde olsun, spor derslerinde olsun kendi kıyafet kurallarını Müslüman öğrenciler hayata geçirmek istiyorlarmış. Böyle iddialar var. Başka bir okul daha var Neuss şehrinde. O da Müslüman gençlerin çoğunlukta olduğu bir okul. Yine Müslüman gençlerimiz iddia edilmekte ki özellikle de cinsiyet ayrımı yapıyorlar. İslami kuralları, mesela kız öğrencilerin başörtüsü takma kurallarını orada hayata geçirmeye çalışıyorlarmış, baskı yapıyorlarmış ve dini kuralları okulda uygulamaya çalışıyorlarmış. Hatta haberde şöyle geçiyor, Neuss'taki bu Müslüman öğrencilerin sayılarının yüksek olduğu okulda bazı öğrencileri şeriat polisi olarak bile adlandırıyorlar. Öte yandan ama Almanya Müslümanlar Merkez Konseyi Başkanı Ayman Mazyek'in düşünceleri çok farklı. Müslümanların ötekileştirildiğini söylüyor Ayman Mazyek ve diyor ki gruplar oluşturuluyor, farklı dini gruplar ve bu gruplarda birbirlerinden kopuk, düşüncelerine saygı duymuyor ve de korku yaratılmış durumda. Peki sizlerin görüşleri, fikirleri bu konuda neler?